Hocam, cuma vaktinde alışveriş yapmak uygun mudur, caiz midir?
Cumhur ulemaya göre bu haramdır. Hanefi mezhebine göre tahrimen mekruhtur. Yani sonuç caiz değildir. Niye? Allahu Teala buyuruyor ki ya eyyühellezine amenu iza nudiye lis-salati min yevmil cum'ati fes'av ila zikrillah ve zerul bey' ve zer ve zeru terk edin. Alışverişi bırak. Hele yani o cuma ezanı okunduğu zaman bırakacaksın. Cuma'ya farz olanlar bunu yapmalı. Bazıları diyorlar ki e ben hanımı bırakıyorum oraya. Hanımı bırakıyorsun ama dükkan açık olduğu için bazı efendim erkeklerin de oradan gelip alışveriş yapmasına vesile olursun. Dolaylı yoldan sıkıntıya girer bu iş yani. Yani bir şey değil. Kapatılabilecek bir yerse restoran, değil mi? Market, değil mi? Manav gibi şeyler. Şu kulak ezanda olmalı yani. Hayat bunun üzerinden deveran etmeli. Ama şimdi hastaneyi nasıl kapatacaksın yani? Acil olan şeyler olabiliyor. Ee, belki eczane o konuma girer mi girmez mi o tartışılabilir. Çünkü acil olan şeyler oluyor, acil olmayan şeyler oluyor. Gibi kapatılabilecek bir yerse kapatılmalı. Cuma vakti bu kapatılmalı. Kesinlikle bu olmalı yani. Ondan sonra namaza gidilmeli. Çünkü Allah direkt terk edin. Alışverişi terk edin. Ama kapatılamayacak. Mesela örnek verdiniz. Mesela itfaiye, mesela ambulans. Ya adam vefat edecek, hasta. E ben cumaya belki o şey olabilir. İşte örnek verdiniz mesela bazı çalışma yerleri var ki bir makine örnek verdin güzel. Makine bir çalışıyor. Daha onu kapatamazsın. Başında da biri durmazsa patlar diyorsun. Mesela döküm diyorsun. Gibi. Ama bazı şeyler de var. Makineyi kapatıp gidebilirsiniz cumaya. Hatta bunu iş yeri sahipleri teşvik etmeliler. Çünkü Resulullah ne buyuruyor? Hepiniz mesulsünüz. Hepiniz çobansınız. Elinizin altındakilerden mesulsünüz. Yarın o işçi seni Allah'a şikayet etse bu bana izin vermedi ya. Cuma'ya gitmeme izin vermiyor bu adam yani. Ne zulümler et falan. Allah'a hesap veremeyiz. Dolayısıyla iş sahipleri. Bazen de iş sahipleri diyor ki güzel yani. Diyor ki bak Cuma'ya gidin arkadaş. İşçi gitmiyor. Yapmayalım arkadaşlar ya. Kapatılabilecek yer varsa haramdır bu, caiz değildir ya. Cumhur buna haram demiş yani. Tahrimen mekruh ne demek? Yani burada geziyorsun yani. Düştün düşeceksin, çok sıkıntılı işler yani. Dolayısıyla cuma vaktinde alışverişi terk etmek lazım. Kapatılabilecek dükkanlar kapatılması lazım.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.